Çok güzel kokuyor. Bu gördüğünüz koklar. Cidden alın. Bu işte bu üzümdür. Görüyorsunuz. Çıkmıştı.
Ha, gülme ben diyorum ha.
Amoş.
Bu gördüğünüz güzel üzümdür.
Emoş.
Böyle yenir.
Ha öyle doğru, doğru dürüst, dürüst, düzgündür, düzgündür.
Burası çok güzel. Gördüğünüz gibi incir, üzüm, baba.
Düzgündür.
<laughs>
Kız ben sana diyorum gülme ha.
Gel. Hazır ol.
Gördüğünüz gibi burada incir var.
Baş.
<laughs> Ancır var, üzüm var.
Tövbe estağfurullah.
Gel çekiniz ya.
Açmış mı açmış?
Biraz da dedeyi çeksinler. Beni de çek.
Ha, söyle bu tarafa maka.
No no no.
Ama seni çekmesin. Seni şeyler çeksin.
Arkadaşım benim, benim ya.
Oy.
Baba sen düğüne geleceksin.
Tamam.
Ha Nur, baba seni Nurcan çekti. Nurcan kamerayı çekiyor ha. Kalbim kalbim olabilir. Yakup gel gel. Gel gel. Yakup gel.
Hadi gel götür.
Yakup gel. Gel gel. Tamam tamam gel.
Ver ver bana.
Hiç alma.
Demiş daha
Valla ben alma.
Şimdi
Sen dedik ne oldu?
Şimdi gidiyorum kepçelerle.
Yalık mı nereye?
Dura bir şey bu.
Başım sarıyor. Sopa korekena. Amar Fatih.
Korkup şebunu. Ha? Korkup şebunu ha kurban.
Yenge.
Ofe anne ya.
Yenge bunu yaptı.
Nana aa mar
Gittim şeye, kendi burada bir
Hadere hadere hadere.
Bila te kote ya.
Haber peşte.
Vastio.
Nara. Hiç atım.
Rabia abla. Rabia yenge. Rabia yenge. Bana biraz süt pişir. İçeceğim. Karnım ağrıyor. Tamam. Hadi. Tamam. Hala sen pişir.
Ne?
Ben biraz süt pişir. Tamam. Nurcan.
Hey Özlem. Hey, ben görülür müyüm? Be.
Baba. İnek sırası ben olduğunda ben gitmeyeceğim. Çünkü ben bir, bir kere keçilerim.
Rabia.
Niye?
Rabia. Rabia. Ah.
Bana ne? Yarın senle sevler.
Bak gel bir gel ben çekeyim.
Düşüreceksin. Bana göre.
<laughs> Baba.
Dakika. İşte inektir bu.
Babacım. Bu cevizden terden bir kez sen bak be.
Koyunlardır bu sayın seyirciler. Bahçemiz oradadır.
Dur kızım.
Evet.
Dur kızım.
Evet baba das kaçırdık ya. Dedem oradadır. Babaannem oradadır. Guvartı yapıyorlardır.
Gördüğünüz gibi guardi yapıyorlardır. Yemek yapacak.
Dur dur.
Siz ne yapıyorsunuz acaba?
Biz mi? Biz şimdi
Dur beni oynatmayın.
üzüm, incir her şey yeriz. Şimdi. Al.
Bakkalda eşya alacağınıza gelin buraya eşyalar alın.
Dört gün sonra da İstanbul'a gideceğiz. Annemi, o kardeşi, kardeşimi Alican'ı çok özlemişim.
Orada yakında bir kantır geliyor ama o kantır kimindir bilmiyorum. Cuma on ikidir.
Dört gün sonra, dört gün sonra, dört gün sonra Alican'ı göre, göreceğim.
Evet, Cuma on ikidir. Babacığım beni dinle bak. Şimdi sigara içme. Sigara içersen ölürsün.
Perşembe günü, Perşembe günü
<laughs> Bu bir zararlıdır, biliniz. Baba hep bir, bir şeyde konuşacağım.
لما لما أول سايلن. Ha.
Bak, gördüğünüz gibi incir var.
gördünüz. Bakın ancur.
Daşış. Daha önce şu tadı.
Saat
Bu da.
Bir ma kabin ne?
Nana.
Bunu bir hıyarı.
Gördüğünüz gibi bakkalda eşya alacağınıza gelin buraya. Nar yiyin, incir yiyin, üzüm yiyin, başka başka incir yiyin.
Ha. Vallahi size takip.
Bu yani çok güzel bak.
Bakın bu bir ancurdur.
هذا كان واقع جاجا ما كي هو.
Gül gibi bir çiçek var bu dünyada.
واقع جاجا ما كي.
Hiç gül gibi çiçek görmedim.
بضرحونه مش تو بجرحونه ها ها.
Ha?
بفرحونه.
Saçımı kirletti gördünüz mü?
ايه.
هذا كتبنا
Yayını çektiniz mi?
Rayhan.
No, داك ما انا خوي بنا انا هذا نتفق
Baba hep işte bakın.
<laughs>
Bunu koklayınız çok güzel. O kırota
اره وغلا بونا خورن گبر بزور تشت خوری. تبي زوري مديس بير بارو تشت تروزي.
Ben
İşte traziye.
oldu.
وای هو ساره آیه هو من ساره. آیه جورن هاي.
O da bana.
Mekesino. O da burada. Gördüğünüz gibi bu kolamız.
O çarp dese çarp.
Nurcan, Sela baba, baba bu benim daha.
Böyle yiyelim. Bak. Bu gördüğünüz gibi hiç incir yoklar.
Baba, dede bunu öbür sene dikmişti bana.
Bu üzümler hepsi taş olmuş.
Bunu da sev.
Gördüğünüz gibi böyle güzel ağaç dünyada bulamazsınız.
Bunu da Emuş'a dikmişler. Evet.
İşte gördüğünüz incirler.
İstanbul'dan bunun gibi ağaçlar görürseniz var ya.
Bu dünyada hiçbir böyle incirler yok.
Cüncüge işte.
Sen nane, sen şuraya bak.
Ya maka. Maka lo kubutne.
Biraz da dedeyi çek.
Memir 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 samo.
Sevilay gel burada bir ev yapalım, kendimize oynayalım. Nurcan Bey. Oynayalım.
Unca hareme dose binem kahve derke
Çekil çekil.
Selam bu senin.
kahve derke pok bıırım.
Ama benim evimi basma.
Kahve bro doğru.
Baba ne buldum?
Ay. Başımıza araya çekiyorsun öyle. Bak hadi bakayım.
Gel ya şu kamçı bizim kamçıda.
Çekil çekil.
Özlem, Özlem.
Sen Özlem nerede?
Oradaydı. Baba orada Özlem ne arıyordu?
Babaanne bunları al.
Özlem.
Ama aldı. Git yan. Baba köy çok mu?
Duy dari homa bare sari navi kam gittim bak. Ha yok sotre o ya. Ta te Gelin Ma sa te dari homa
Ben onu satını tutamıyorum.
Aslında hoke, aslında hoke.
tray.
Ya hadi geçmedi.
Va te ay dari hom kır sotre.
Delelim veriyorum. Delelim. Ayo baba baba çek.
Na sa ja ja ma ta ka.
Geldi.
Baba ne bu kadar yaptı baba ne?
Bak elime iğne batmış.
Ara mesaj bak.
Yok koy koy.
Baba ne bana kadar. Hoppala.
Bak bak.
Ha?
Ercan getir o nedir?
Ne zaman da saraycıyım mı?
Bu. Baba vallahi şimdi bu ağacın üstüne çıktım. Abi bu kadar yaptım.
Dolu incir yaptık gördünüz.
Bak bunu da böyle yerim.
Ben bir güzel keloğlanım.
Gördüğünüz gibi.
Bu nedir acaba? Ben de bilmiyorum yani.
Kel oğlanım benim.
Patlıcan. Atalım gidelim.
Va kulmu var sar kulmu.
Ya baba öyle atılır mı? Baba bana bak. Baba bak.
Bakın incirler. İşte böyle koyulacak.
Baba baba bak baba bak.
Görüyorsunuz yani. Çıkın önümde.
Baba böyle atılmaz, böyle atılır ha. Baba bak böyle atılır ha.
Sakar açıncı.
El atılır ha, atmayı bilmiyorsunuz ya siz. Ah bak bana parça oldu orada iki hayvanda.
Gördüğünüz gibi bizim bahçe çok eşya doludur.
Evet.
Bak eşya.
En büyük bahçe bizim bahçe.
Bak bulmamış mı? Emoş bulmamış mı?
Abi kevir ben de
Emoş bulmamış mı? Emoş.
Ha?
Ya da babaanne bunu koparıyor. Babaanne.
Bunu ne yapayım?
Babaanne.
Ne?
Babaanne. Babaanne.
Ne?
Bunu koparıyor.
Ne kopart yemiyor. Kopart dada görmez.
Babaanne bunu ne yapayım?
Kopart dada görmez.
Aşırı. Ma ora duy.
Babaanne.
Ha teşkili verir. O amı kupiyunu.
Babaanne.
Dada görmez.
Ha.
Babaanne.
Getir sana olsun.
Ami miş ya. Hadi hadi, rica ederim, hadi.
Dada görmesin.
Hadi çek çek.
Babaanne bunu ne yapayım?
Dada gösterme ha. Ha?
Bunu ne yapayım?
Ha güveniyor basardı. Haydi Abdurrahman.
Abi ne göğüne. Amin kun göde sana.
Sen diğer
Amina.
Baba. Baba.
Gevra kure.
Şimdi bunu dededen üzüm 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 diye çaldım bak.
Hadi ben onu diyor da kırıyor mere kiro malı ya.
Çok güzel.
Salak sen niye onu kopardın?
Babaanne kopardı. Bak dede beni görse ben dövecek. Dede beni görmesin bunlar incir sanacak.
Bir tek uçan, bir tek uçan. Hadi.
Ben de bak. İncir ne?
Ha bir tek uçan yok.
Hangi? Hangi hangi hangi?
Ya böyle diyor malı. Bunu var.
De, de, de ben gizliden yaptım dede görmez.
Ha bir tek uçan yok. Bir tek uçan yok.
Dede görmesin. Su su.
Ha tek uçan yok.
Dede.
Ercan evde ben deyim onu.
Tamam.
Ne oldu sana gözüm?
<laughs> Bizi çekiyor.
Hadi konuşalım. Aa bakın sıfır satayım ya.
Ne sen ne konuştu be ha?
Ben biraz dolaşayım tamam mı?
Tamam baba. Baba nereye gitse çekeceğim.
Ha?
Nereye gitse çekeceğim.
Oo, ya işte ko işte.
Ay ben görmedim onu.
Onu uma ki uma ki ay mana.
Baba şimdi ne yapıyorsun?
Koyma.
Biber biber.
Anne.
Ha, git bir balcan orada işte koy sen de bunu. Ha bak bak bak.
Burada, burada da incir var.
Açma anne konuma ha.
Hı hı.
Hı.
Hadi hadi.
İncir koparıyorum.
İncirler güzel mi baba?
Geliyorum.
Baba incirler güzel.
Hı hı.
İçine biraz koy.
<laughs>
Çok güzel.
Bahadır şu.
Ercan bunlar senin mi?
Yeter basma yeter.
Bahadır Nurcanlar bir çekeyim. Babaanne bir bak.
Bana dur ben bu balcanı yedi.
He beni çekersin.
Dur, dur babaannenin yanına gideyim.
Gördüğünüz gibi patlıcan. O da
Ha işte maşallah ha ha balcana.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Patlıcan koy. Baba herhalde korkma sahneyi söylemeyeceğiz.
Sen kendin düzgün yap.
Hadi kapıyı kapat gel. Kapıyı kapat. Baba bizi de çeksin. Sırayla baba.
Ercan sen Ercan sen git de.
Evet.
Baba nasılsın?
Avkiya.
Sırayla. Güle güle. Hadi çıkma. Sen bir şey Sus otur.
Otur kardeşim, otur otur.
Merhaba, merhaba, Hakan, bay bay.
Merhaba.
İyiyim iyiyim. Vallahi çoluk çocuk ellerinden öper.
Bak ben de geldim ona göre. Sana güzel kes.
Bak sırayla git, sırayla git bana. İlk önce.
Tamam.
Bak televizyona bakacaksın. Kendine bakacaksın özellikle. Bak şuraya.
Kameraya bakın kameraya.
Kameraya bak.
Bak bizi de çeksene.
Hello, my name is Ercan.
Bak zahmet olmazsa bizi de çeker misin?
Sen de, sen de söyle Ali, sen de söyle.
Ben de The hello my name.
Hello.
Hello.
My name is Alican.
Alo. Hello. My name is Sevilay. What is your name?
Bye bye.
My name is
Sen söyle. Bak. Hello. Bak ben de çek ben de söyle.
Sen bir yorumla.
Hello, my name is Nurcan
Bir bayram konuşuyorum da.
Bir dakika.
Kurtey.
Bir dakika. Bak, televizyonda ilk kez size
Flash, flash.
Nurcan.
Yok.